Şimdi 3. bölüme başlayalım. Çünkü dediğim gibi videolar çok uzun olacak. Ama hiçbir şeyi de kesmek istemiyorum çok fazla. Onun için bölüm bölüm vereyim dedim. Şimdi yine çok güzel bir inişler varmış. Çünkü demin tırmandık baya. O inişleri keyifle çekelim dedim. Bakın şöyle ekip harika. Hadi bakalım. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs>
Bay bay, iyi akşamlar.
Nasıl oluyor diye geçti yandan. Aman.
Haldun Başkan. Taşa geliyordum ha.
Hadi iniş başlıyor.
Ağaç var. Aman. İniyoruz. Aman. Sağdan.
Haydi ezilecek şimdi. Dur çekil çekil. Bir sürü geliyor, bir sürü, tutun. Köpeği tutun köpeği.
Yavaş.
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 Woohoo! Woohoo! Yeah! Harika bir şey ya.
Nasıldı?
Süperdi. Vallahi harikaydı be. Süper. Süper. Teşekkürler arkadaşlar var vallahi. Tamam yol iyi de bu da iyiymiş be. <laughs> Yol bisiklet iyi de bu da iyiymiş be.
MTB bu işte ya.
<laughs> Ha. Evet, tebrikler.
Süpersiniz. Ama saat gidiyorsun işte. Bu başka bir şey.
Bu yolda yok ya, bu yok. Bu kadar yok. Bu kadar da yok.
Bu başka bir kafa baba.
Eyvah arkada kaldı.
Hep öyle değil ya. Hep Hep MTB de olmaz değil mi hocam?
Tabii tabii ama yani ama. Tabii yani ama. Ya bu başka bir ama yani.
Oo.
Bu ne abi? Kilise mi bu?
Kilise.
Evet.
Yani biz öyle zannediyoruz. Ben sinagog diyorum, inanmıyorlar.
Gel. Buraya kadar geldik, bir tarihi yerleri de görelim dedik. Burada kilise varmış. Yani en azından kilise deniyor. Eğer siz biliyorsanız bu ne?
Ben sinagog diyorum, inanmıyorlar.
Söyleyin aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir ekiple.
Asla durma, asla durma, asla durma, asla durma, asla durma,
Asla durma, asla durma, asla durma, asla durma. İşte bu.
asla durma, asla durma.
Asla durma, asla durma. Zaten burada durursa düşersin abi.
Haydar abi bir de
<laughs> Biraz bence de durmayın burada yani.
artık bugün şampiyon için bir de Beşiktaş alamaz mı?
<laughs> Bayağı şakşakçı bir grubuz arkadaşlar. <laughs> Doktor doktor derken aramızda arkeolog da geldi.
Marmara. Evet. Arkeolog da geldi.
<laughs> Yemin ediyorum.
Anlatır mısın gerçekten? Arkeolog hoca Marmara Üniversitesi'nde.
Sen tanıyor musun Mehmet abi?
Abi ne burası?
Şimdi iki tane, çok fazla uzun anlatmayacağım. Şimdi burası, yani bu içinde bulunduğumuz orman Roma döneminde, Bizans döneminde, Osmanlı döneminde.
Sinekleri temizliyoruz.
Ne anlatıyorsun lan der gibi.
Kendimi Asur kralları gibi hissettim var ya. Biri sinekleri kovdu böyle.
Zaten çok, çok uzun olursa onlar geçiyorlar abi next'e <laughs>
Tamam. Su kaynakları. Burada her zaman barajlar var ve buradan İstanbul'a giden su kemerleri var. Bu bölgede yerleşim yok. Sadece böyle küçük manastırlar var.
Ha.
İzole bir bölge. İstanbul'a birkaç günlük mesafede. Ya bu da bir manastır. İstanbul'daki Bizans manastırlarından biri.
Ha. Böyle fişte.
Küçük bir gruba hizmet ediyor. Öğrenci yetiştiriyorlar.
Mehmet Hocam burayı şey yapınca, fethedince galiba bir boru hattı falan çekiyor.
Bak manastırmış burası.
Sonra Selim'e kadar o devam ediyor.
Sonra böyle tarih dersi böyle devam ediyor. Biz sürelim hadi.
Abi sözlü.
Onunla bağlantılı.
Hadi hadi. Bu dersi çocuklar alır sınıfta.
Evet, güzel.
Evet, yeni at geldi.
Bakanım sensin.
Ne haber at? <laughs>
Merhaba. Ya burada denk geldim onlarla Mehmet abi.
Oba. <laughs> Uçuyorduk. Bunlar hep vlog. E bitti mi? Bitti mi?
Kalan var mı?
Ben çok, çok güzel bir doğum günüydü. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim valla, sağ olun.
Çok sağ ol. <laughs> Gerçekten güzeldi. Hani sabahtan. <laughs>
Evet arkadaşlar, gerçekten harika bir turdu diyeceğim. Harika 3 turdu. <laughs> Siz bunu 3 kere de göreceksiniz muhtemelen. Çünkü dediğim gibi kesmek istemedim hiçbirini ama grup harika. Hadi arkadaşlar, teşekkürler herkese. <laughs> Vallahi bu ekip sayesinde bu turu yaptık. <laughs> Yoksa tek başıma gelip yapmam ben bunu. <laughs> Orayı da alalım hemen abi.
Abi hangi kanal?
<laughs> Hep böyle bak, hep arkasını gördünüz, sonra da şey yaptık, hep geçtiğim arkadaş bu. <laughs> Ama olacak olacak, o göbek giderse biraz olacak.
Böyle ensedir işte.
<laughs>
Arkadaşlar kilo vermesin ya.
Evet, süper eğlenceli bir grup arkadaşlar. Evet, böyle MTB'ler sık sık gelecek.
Benden de bahset.
<laughs> MTB'ler sık sık gelecek arkadaşlar. Evet. Şimdi bu hafta bisiklet haftası gibi. Sonra da Cunda yarışı var zaten, orada çok güzel MTB yapacağız. Çok güzel eğleneceğiz. Evet, hadi. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz.